Merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Şöyle kendimi göstereyim. Bugün oda vlog yapıyoruz arkadaşlar. Evet, oda vlogumuzu yapacağız. Yani odamdaki bilgisayarları falan göstereceğim. Öyle tür şeyler. İsterseniz lafı uzatmadan başlayalım. Yani şurada gördüğünüz gibi bir güneş modeli var. Daha yapılmadı. Fen öğretmenimiz için. Burada güzel figürler var. İskelet, Hulk, Flash. Burada kendim üç boyutlu kalemle bir şeyler yaptım. Burada mikrofonum. Mikrofonun kutusu. Kesinlikle sponsorluk yoktur bu arada. Burada PlayStation 1'e benzer bir şey var. Rampa mouse. Burada LED. Şurada bir tane vagon, klavye, Galatasaray kumbaram. Eyfel Kulem, zeka küpüm. Burada da yakışıklı, gözlüklü şirin bir şey var. Burası böyle. Hop aşağı baktığımızda böyle çöp kabam var. Ne yani? Çok mu hoşunuza gitti? Ne bu anasını? Burada eski kasam var. Eğer kanal 100 abone olursa bu kasayı size hediye edeceğim. Şöyle küçük monitörler var bir de. Şurada kablolar, kuş yuvası, bu dolap yapılacak. Burada da yazıcım var. Şimdi şuradaki dolabı göstermek istiyorum. Burada kıyafetlerim falan var. O tür şeyler. Burada <laughs> yani sormayın sormayın. Boş verin siz onu. Onun yukarısında da her çocuğun odasında olan ütü masası var. Burada bazı pantolon falan şeyler var. Evet. Buraya geçelim. Burada yatağım. Daha doğrusu abimin yatağı. Burada benim bir tane şeyim var işte. Tablom. O yüzden falan var bunun üstünde. Burada o dediğim ay modelini yapacağım. Burada tablom var. Bu da benim yatağım. Şöyle. Resim defterim. Bu güzel bir led ışık göstereceğim birazdan. Şu fare var laptop için. O şöyle şeylerin şöyle. <laughs> Burada zeka küplerim var. Şimdi isterseniz en heyecanlı kısma geçebiliriz. Sizce ne? Tabii ki de şurada duran şey neyse o. Burada 28 inç bir monitörüm var. Güzel bence bayağı. Şurada bir tane hoparlör var. Şöyle göstereyim. <laughs> Bilgisayar masam. Bu benim koltuğum yani. <laughs> İdeal. Çantam burada. Burada yumuşak bir halı var.
Burada bazı şeylerin kumandaları, led ışıkları falan. Burada küçük bir arkadaşımız var. Mousepad'im, farem, bir de klavyem var burada da. Şöyle. Burada bilgisayar kasam var arkadaşlar. Kendisi eski görünüyor ama içindeki işlemciler çok iyi. Burada böyle şeyler. Evet arkadaşlar, böyle bu videoyu böyle kapatabiliriz aslında. Gayet güzel bir video oldu. Eğer bunun arkasındaki yüzü merak ediyorsan bir sır vereyim mi nasıl gözüktüğünü? Kanala abone olursan eğer bunu sana veriyorlarmış. Bak bu sırrı verdim. Bu bilgiyi size veriyorlarmış. Bu sırrı verdim. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için Erenn kanalına abone olabilirsin. Bye bye.